Anneciğim ne güzel balonların var senin. <gasps> Dikkat et Devran, bir tanesi gitti havaya. Anneciğim diğeri de gitti. Nasıl alacağız şimdi biz onları? Anneciğim tavanda asılı kaldı. Alamıyor musun anneciğim balonunu? Ne olacak acaba, sandalyeye mi çıksak? Devran belki o şekilde alabiliriz. Çık anneciğim. Yetişebiliyor musun? Yine mi yetişemedin ya? Daha büyük bir sandalye mi alıp gelsek? Dur bir de ben çıkayım sandalyeye, ben de deneyeyim. Hı, yok ya, ben de alamıyorum Devran ya. Ne yapsak ya? Gidip büyük bir sandalye alalım mı anneciğim? Anneciğim getir, aferin sana. Belki o sandalyeyle alabiliriz annem. Çık bakalım üzerine. Belki alabilirsin Mickey ile Elsa balonunu ve yaşasın aldık. Anneciğim ben bu balonları tutayım, sen diğerini de al, tamam mı? Aferin, onu da aldın. Başardın anneciğim. Anneciğim balonlarını aldık. Güzelce oyun oyna şimdi balonlarınla.